Bayrak şairi Arif Nihat Asya'nın ölümünün ellinci yılı. Bizim neslin şiirleriyle büyüdüğü Arif Nihat Asya e, bize heyecan veren, bize şevk veren, bize milli ve manevi e, hisleri aşılayan büyük bir şairdi. Nur içinde yatsın. Onun şiirlerini çok seviyordum. En çok sevdiğim şiirlerden birisi olan Ağıt şiirini bu akşam okumak istiyorum. Ağıt. Ağlayın parmakları nur sularından kınalı kızlarım. Ağlasın Meraga göklerinden, Meraga'ya bakıp yıldızlarım. Yollara Kürşatlar uzanmış ölü, ağlasın ak ülke, ağlasın süt gölü. Yiğitlerim uyur gurbet ellerde, kimi Semerkant'ta bekler beni, kimi Caber'de. Caber yok, Tiyanşan yok, Aral yok, ben nasıl varım? Şu yakın suların kolu neden bükülmez? Dicle niçin, Fırat niçin, Aras niçin benden doğar bana dökülmez? Ben ki ateşle konuşurdum, selle konuşurdum, İtille, Tuna'yla, Nil'le konuşurdum. Sangaryos'u Sakarya yapan, İkonyom'u Konya yapan dille konuşurdum.